Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle G T A beş oynayacağız da arkadaşlar tahmin edin ne gördüm. Arkadaşlar Jimmy ile Mal- Michael bir anda bilmiyorum, oyun bana dedi ki burger şu şuta git dedi. Ben de gittim. Ondan sonra bir içecek mi aldılar? Bir sarhoş oldular. Çalışmadı kafası. Baktım Jimmy attı. Michael arabadan attı. Ondan sonra biri çekti, ekran kapandı. Evet arkadaşlar, şu anda bakalım ne oluyor. Açıyorum. Açtım. Oh. Açtım. Oha! Lan bu ne? <laughs> Lan ne oluyor? Lan U F O! <laughs> Lan Michael! <laughs> U F O aldı. <laughs> Arkadaşlar. Oha! Oğlum soymuşlar Michael'ı. <laughs> Abi bunların tipine bir dişlerine bak ya. Abi bunun yüzüne bak. Attılar. Aa Michael! Michael! Michael'la düşme. Oha! Arkadaşlar çok güzel bir şarkı. Michael ölmeye geliyorsun dostum. Abi ekranın alttaki şey gitti. Arkadaşlar şu anda ben bakmıyorum, oyun kendisi. Uhu. Aşağıda inmiyor. Abi çok güzel değil mi şarkı? <laughs> Arkadaşlar güzel oyunlar, bu videoyu beğensin. Buna tam olarak yüz like gelir arkadaşlar. Uuu. Michael keyif çıkar. Tamam öleceksin anladık ama ölmeden önceki son şeyine bak. Uuu. Abi normalde hiçbir şekilde bu kadar havada kalamayız ha. Niye Michael'ın şeyleri kırmızı görünüyor? Bu yanındaki şeyler. Neon, neon şeklinde gözüküyor. Arkadaşlar çok güzel değil mi? Lan dur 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 Michael havaya çıkma. Ben bıraktım valla. Aa, konsolu da at, bıraktım.
Abi çok güzel. Dur biz Michael'a nereye gittik? Oha. Abi Trevor'ın yanına mı gideceğiz? Aa aslında giderim abi ben buradan. Ama Püh, abi Trevor ta nerede? Başkanın başkanı başkanın binasına gelmişim vay. Michael suda ölmek ister misin şehirde mi? Yok abi. Ben Michael'ı iyi bir yerde öldüreceğim. Michael aradan da Michael aradan da şu anda hayallere dalmış konuşuyor. Şehrin en azından dönelim. Ya Michael kafan nerede? Heh. Bana ben konsolu bıraktım. Şarkıyı dinleyelim. Hala yere düşmedi biliyor musun? Normalde bu G T A beşte böyle bir şey yok arkadaşlar. Şu anda bin kere değmiş olmalıyımdır. Hatta ne oluyor? Ben bir eve gideyim arkadaşlar. Bir bu şey bitsin, ben eve gideyim. Ben ne yapacağımı biliyorum şimdi. Yere düştü. Oo. Abartma. Hayal mi gördü?
Jimmy, you little shit.
Hi. Arkadaşlar ben de hileyle almam gerekiyordu. Ama bu çok sarhoştur, yapamıyorum. Ya bir dur. Michael. Ya. Lan. Abi tutamıyorum. Düzeldi mi? Düzelmiş. Benim buradan gitmeme gerek yok. Abla.
What's the rush?
Abim bir çekil. <laughs> Abi düşünsenize beni çıplak görüyor. Michael çıplaksın. Çık. Arkadaşlar sahaya, sağ diyorum ya, bu tenis sahasına geldik.
Elime silah alayım mı?
Anyone out here? Huh?
Gel gel gel. Nerede? İçeriye silahla girebiliyor muyum?
Hello? Hey! I'm home! Anyone here?
Ne oldu lan?
Kids?
Buraya girilmez ki. Aa. Bizim odada mı? Ama bizim odada bizim oda yok ki. Bizim oda yok. Böyle mi açılıyor? Yok abi. Buradan yok. Dur bekle, şeyi takip edeyim. He, anladım. Yok, ben buna bir R P G atarım. <laughs> Garajda mısın lan? Çekilin yoksa bütün anahtarı patlatırım.
I'm back!
Nerede?
Hello!
Ne yazmış?
Michael, I think you finally lost your mind.
Michael?
Your recent behavior and the company you've been keeping already had me very concerned.
Arkadaşlar ben bunun çevirisini yapacağım. Şimdi alt yazıda görürsünüz.
Now you've taken to attacking my Fabian, who is a close friend, and then Jimmy said you took drugs while driving him in your car. We've decided to move out for a while. You promised me you'd change, and you haven't changed a bit. I know you say I always act like I'm in a movie. Well, this isn't that. I think I'm gonna speak to a lawyer.
Arkadaşlar şu anda ne şu anda e, Jimmy'nin ne yazdığını bir görseniz.
I'm just really confused. Please don't try to contact us and try not to get yourself killed. Amanda.
Jimmy mi yazmış, Amanda mı? Amanda yazmış, sonunda Amanda diyor. Biri yoga mı dedi. Arkadaşlar ben bunun çevirisine bakarım. Oo Michael, üzüldüm be adamım. Aa, çok üzüldüm. Ne şu an şu noktada yoga mevcut, boş ver. üç yüz dolarım gitti. Bekle bir. Jimmy arayayım. Jimmy. Heh, Jimmy. Arayayım mı? Bir arayayım.
You're through to Big J. I'm kind of like couch surfing at the moment, so leave your deets.
Okuldaymış, tamam. Okulda ya da başka bir yerde. Boş ver abi, yoga yapmak istemiyorum. Arabam yoktu baba, taşınmak maddi olarak ağır geldi taşınmak. Biraz ayaklarımı yere basana kadar. Vay. Jimmy nerede? Jimmy'yi görebiliyor muyum? Yok, J harfi yok. Jimmy yok yani arkadaşlar. Arkadaşlar böyle videoda, böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız lütfen ama arkadaşlar lütfen kanala like atın. Geçmeyin bakın. Dur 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 dur. Ah! Bakın Michael da çok üzülüyor. Siz atmıyorsunuz diye. Lütfen arkadaşlar at. Şu ara... Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Tracy aç.
Tracy, baby, you called?
Yeah, look, Dad, we're worried.
I'm worried too. I really want to see you.
Well, I don't want to see you. You need help. Like, serious, serious help.
Arkadaşlar ben bunun da bir çevirisini yaparım.
And if you don't get it, you're gonna be killed.
Tracy, I love you, but you don't know what the fuck you're talking about.
I tried, Daddy.
Bunun
That's all I could do.
abi Michael senin sesi niye robot gibi geliyor? Fark ettiniz mi arkadaşlar? Michael'ın sesi robot gibi geliyor. İlk önce güzel çıkıyor ama brr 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 diye ses çıkıyor. Arkadaşlar lütfen videoma like atıp abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu kadar kaliteli içerik çekiyorum ama daha daha yirmi aboneye bile ulaşamadık arkadaşlar. Diğer kanalımızın da abonesi düşüyor arkadaşlar. Lütfen abonelerinizi çekmeyin. Arkadaşlar böyle kaliteli içerik yapmak için çok uğraşıyorum. En az bir buçuk iki saatimi alıyor lütfen. O zaman bir saniye bak. Dur. Bekle. Bu otobüsü alacağım, bekle. Çok heyecanlı bir şey yapacağım arkadaşlar. Abicim iner misin? İn. Ya ineceksin ya da alacaksın. İn bakayım. Aferin paşa gibi, ben de geliyorum.
Sure, don't be a dick.
At Michael.
Oh my God!
Kaçabiliriz.
Oh, this is totally
Oo! Ödüm koptu. Ödüm koptu. <laughs> Adama bak. Ya arkadaşlar size çok güzel bir şey gösterecektim. Hi.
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 Abi şu kadının sesi var. O kadın her zaman burada. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Arkadaşlar ya iki bin yirmi dört ya da iki bin yirmi beşte G T A altı geliyor. Evet, yanlış duymadınız. G T A altı geliyor. Arkadaşlar trailerını yani o kadar güzel ki ben hatta linki size atarım. Abi niye gelmiyor motosiklet? Ya bir sus ya. Başlarım başlarım senin kapına ha.
You define everything strong in this place.
Arkadaşlar tabii böyle şeyler sadece oyunda var. Gerçekte yapmayın. Heh. Bakın arkadaşlar şimdi ne göstereceğim. En azından motosikletimi de alayım. Bakın arkadaşlar. Hem biraz da bir şuna bakalım. Abi ne yazdığı okunmuyor ki. Ağustos'un dördü, Oktober yirmi. Ağustos'un dördü. Hmm, şey işte. Bakın arkadaşlar. Bir ana karakterimiz bu. Arkadaşlar bakın bunun adı Lucia. Kadın karakterimiz. Bunun adı ise hmm, Jason mı? Jason mı öyle bir şeydi. Arkadaşlar trailer de geldi. Oh. He. Arkadaşlar bakın şu arkadakiler de G T A altının sembolü, yani ki bu G T A altı posteri. Zaten bak burada mıydı? Yok. Bakın şu üstte ne yazıyor? Vice. Zaten G T A altı <coughs> Vice City'ye geçecek arkadaşlar. Onu da bekliyoruz. Evet arkadaşlar yavaştan videomuzu bitirelim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz like'ı böyle patlatabilirsiniz. Hoşça kalın.